14 Ağustos 2001 yılında Sayın Cumhurbaşkanımızın milletine karşı sorumluluğunu ifa etmek için açtığı bu yolda partimizin kuruluşunda 24 Eylül 2001 tarihi itibariyle kurucularımız da aramızda görev alan bir kardeşiniz olarak hem teşkilatımızda hem teşkilatımızın desteğiyle beraber yerel yönetimlerde görev yaptık ve bunun mutluluğuyla ve gururuyla karşınızdayım. Çünkü Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde ve onun sayesinde hiçbir zaman yaptığımız, ifa ettiğimiz bu görevler vesilesiyle halkımıza, milletimize mahcup olmadık. Ve hepinizin malumu Trabzon'umuz büyükşehir olduktan sonra 2004 yılı itibariyle de şu anda ikinci dönemini tamamlamakta olduğumuz Ortahisar Belediye'mizde de kurucu belediye başkanı olarak 10 yıl vazife ifa ettik. Şimdi ise yine yeniden bir yerel seçimin arefesindeyiz. Hem buradaki teşkilatımızın, teşkilat mensuplarımızın kanaatleri, Trabzon halkının, hemşehrilerimin teveccühü ama nihayetinde tamamlanan bütün bu istişare süreçlerinden sonra genel merkezimizin ve Sayın Cumhurbaşkanımızın takdir ve tensipleriyle beraber dün itibariyle resmen ilan edilmiş olarak Trabzon'umuza inşallah yeni bir hizmet yolculuğunda Trabzon Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak karşınızda bulunuyorum. Ve Ak davamızın kuruluşundan itibaren içinde olan bir kardeşiniz olarak da şu andaki sıfatımında hem şahsen mutluluğunu yaşıyorum ama bir teşkilat mensubu olarak da gururunu yaşıyorum. Tabii istişare süreci tamamlanıp adaylığımız ilan edildikten sonra ilk olarak beraber mesai birlikteliği yaptığımız Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Murat Zorluoğlu Bey Başkanımı aradım ve adaylık sıfatımızın tevdi edildiğini kendilerine söyledim. Şu hususu kıymetli il başkanım gibi aynen ben de tekraren ifade etmek istiyorum. Bu dönem Trabzon'umuza hem Büyükşehir Belediye'miz hem Ortahisar Belediye'miz güzel bir, ahenkli bir çalışmayla beraber çok güzel hizmetler kazandırdık. Bundan dolayı ben de kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım Murat Zorluoğlu Bey'e bu çalışma ahengi ve şehrimize yaptığımız güzel hizmetler dolayısıyla sözlerimin başında buradaki bütün hazırın adına da en içten teşekkürlerimi ifade ediyorum.
Ve kıymetli başkanımın sözünü de burada paylaşmak istiyorum. İnşallah el birliğiyle beraber bu yeni dönemin arifesinde Büyükşehir Belediye Başkanımın sözüyle de bütün gücümüzle beraber bu vazifeyi size emanet edeceğim. Ama 31 Mart'a kadar da hep beraber bütün gücümüzle en büyük başarıyı sağlamak için de çalışacağım dedi. Bundan dolayı da ayrıca kıymetli başkanıma huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar, siyaset uzun bir yol. Adeta bir maraton yolculuğudur. Günün sonunda Cenab-ı Allah'ın kime neyi nasip ettiyse onun olduğu ve olacağı inancındayız. Biraz evvel kıymetli başkanım ifade ettiler. Bu bir bayrak değişimidir. Şimdi inşallah Ortahisar'ımızda yapmış olduğumuz vazifeyi ilimizin tamamına şumul ederek bu güzel şehre, bu kadim şehre hep beraber AK Teşkilatımızla beraber hizmet edeceğiz. Bu şehrin bir evladı olarak bu şehirde doğmuş, bu şehrin sokaklarının havasını teneffüs etmiş, hemen hemen büyükşehir olmadan önce de 59 beldesini, bugün itibariyle de 717 köyünü hemen hemen bilen bir kardeşiniz olarak bu kadim topraklara hizmet etmenin mutluluğuyla, gururuyla yola devam edeceğiz. Günün sonunda şu anda bulunduğumuz makamlar veya geleceğimiz sizlerin ve hemşehrilerimin desteğiyle inşallah geleceğimiz makamların da geçici olduğunu, baki olanın güzel sözlerle anılmak olduğunun bilincinde olarak bu sözlerimi ifade ediyorum. Makamlar gelecek geçecek ama bu topraklara hizmet edenler inşallah güzel sözlerle tabiri caizse gök kubbede hoş bir seda bırakılarak anılacak. Dedim, şu anda aklıma Niyazi Sürmen abimiz geldi. Bak şimdi rahmetle anıyoruz, değil mi? Partimizin kuruluşunda görev alan, 28 yaşında görev alıp Niyazi abimizle beraber aynı heyette görev alıp 29 yaşında da il başkanı olan ama o tecrübelerle beraber, bakın bir tecrübede burada Fazlı abimiz, o tecrübelerin yanında adeta yetişerek gelen, hala öğrenmeye devam eden siyaset böyle bir müessesedir. Bir kardeşiniz olarak söylüyorum. Bu vesileyle rahmeti Rahman'a kavuşan Mustafa Cumhur'umuz, yol arkadaşımız, Mehmet Akkaya Başkanımız, şu anda isimlerini tek tek sayamayacağım ama bütün dava arkadaşlarımı da rahmetle anıyorum. Hepsi cennet mekan olsun. Allah hepsinden razı olsun ve Allah cennette onlarla birlikte olmayı nasip etsin.
Üstadın dediği gibi sevgili başkanım, bir davası olmalı insanın, bir duruşu.
Eyvallah, eyvallah. Ama aynı şekilde başta Murat Zorluoğlu Başkanım olmak üzere bu kadim şehre hangi dönem olursa olsun hizmet eden bütün belediye başkanlarıma da buradan şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Ve yine bu istişare sürecinde ve bundan sonraki süreçte de başta çok kıymetli il başkanım ve onun liderliğinde bütün teşkilatımız, AK Parti'mizin bütün teşkilatlarına şükranlarımı sunuyorum. Burada bulunan bulunamayan bütün teşkilatlarıma şükranlarımı sunuyorum. Hepsi sağ olsun. Onlarla beraber biz bu mücadeleyi yaptık bugüne kadar. İnşallah yapmaya da devam edeceğiz. Şehrimizin evladı Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Abdülkadir Uraloğlu Bey ve başta önceki dönem Bakanımız Adil Karaismailoğlu Bey, milletvekillerimiz, Genel Başkan Yardımcımız olmak üzere hepsine teşekkürlerimi ifade ediyorum. Önümüzdeki süreçte bu kadim şehre yerel ve merkezi idare olarak bu denklem içerisinde ve oluşturacağımız sinerjiyle çalışıp hizmet edeceğiz. Ve hepsini de sizlere akşam beraberdik, startı beraber verdik. Hemen çalışmaya başladık. İşimiz çok. Hepsinde sizlere selamlarını iletmek istiyorum.
Aleykümselam.
Tekoba bekliyor.
Aleykümselam.
28 yaşında il yöneticisi oldum. 28 Ağustos 2002 yılında da il başkanı oldum. 2002 3 Kasım seçimlerinden önce il başkanı olarak ilk çalışma programımız Of'umuzun Tekoba köyünden start verdik. Fazla abimize teşekkür ediyorum. Efendim şimdi kısa kısa iki konuya da temas edip sözlerimi tamamlamak istiyorum. Şimdi efendim şehrimiz tarihin, kültürün, sanatın öne çıktığı bir şehir. Ama aynı zamanda bir eğitim şehri, aynı zamanda bir spor şehri, aynı zamanda bir son yıllarda gelişen trendi olan turizm şehri. Dolayısıyla bu özelliklerimizi daha da zenginleştirmek, kalıcı hale getirmek ve geleceğe taşıyabilmek adına bugüne kadar Kültür sanat alanında da, tarih alanında da yaptıklarımızı aynı anlayışla devam ettireceğiz. Bunları önemsiyorum çünkü Trabzon'un tebarüz eden özelliği kültürü, tarihi ve sanatıdır. Tabii ki sporumuzdur, ticaretimizdir, eğitim şehriyiz, üniversitelerimiz var. Kadim bir şehiriz, merkezi bir şehiriz. Bütün bu özelliklerimizi, güzelliklerimizi esas alarak bu vizyonla bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da devam edeceğiz. Hazırlayacağımız, yapacağımız projelerle birlikte. Ama ben bu sözlerimi ifade ederken şu hususu da bir tespit olarak paylaşayım şimdiden. Murat Zorluoğlu başkanımızla beraber başlayan projelerimizi süratle aynı anlayışla ve el birliğiyle birlikte tamamlayacağız. Gülcemal projemiz başta olmak üzere sanayi sitelerindeki oradaki 1700 esnafımızın dönüşümü, yeni sanayi sitelerine nakli başta olmak üzere, Çömlekçi projemizin ikinci etabı başta olmak üzere bütün bu projeksiyonumuz şu anda devam eden işlerimizi tamamlayacağız ve akşam da kıymetli başkanımızla da beraber Trabzon heyetimiz olarak da bir araya geldiğimizde Trabzon'un beklentileri olan, hedefleri olan, şu anda da Ulaştırma Altyapı Bakanlığımıza devredilmiş olan ama Trabzon Büyükşehir Belediye'mizle beraber müştereğinde yapılacak olan raylı sistem başta olmak üzere bu şehre hangi sözler verilmişse bu dönem inşallah onların hayata geçirilmesi için el birliğiyle beraber büyük bir mücadeleyi de ortaya koyup bu çalışmaları hak eden hemşehrilerimizin hizmetine sunmanın gayretinde olacağız inşallah. Tabii 565 kilometrelik bir altyapı çalışması inşallah tamamlanmak üzere. Ortahisar Belediye Başkanı olarak da bu işin bir paydaşı olarak da üst yapı kısmında hemşehrilerimizin, esnafımızın, vatandaşlarımızın biraz mutazarrır olduğunu da bilincinde olarak söylüyorum. Ama bütün bu güzel insanlarımıza, hemşehrilerimize temiz içme suyu temin etmek için yapılan altyapı çalışmasını da Ulaştırma Bakanımızla da görüştük. Ondan da alacağımız desteklerle beraber inşallah çok hızlı bir şekilde tamamlayıp şehrimizin bütün sokakları, caddeleri, erişimi, ulaşımı, konforu, tretuarı vesairesi bütün bu altyapıyı da tamamlayıp daha güzel bir hüviyete de bürüneceğiz ve insanlarımız en temiz içme suyunu içmeye devam edecek. Bütün bu çalışmaları inşallah hep beraber yapacağız. Tabii ki teferruatına gireceğiz. Trabzon aynı zamanda bir tarım şehridir. Pandemide hemen ambarımıza baktık, değil mi?
Neyimiz var? Ne kadar süre, ne kadar yiyeceğimiz var? Tarımı Büyükşehir Belediye'miz olarak ayrı bir başlık altında tarımsal destekleri, tarımsal üretimin artırılması konusunda da iyi bir çalışma ortaya koyacağız. Çünkü ben şuna inanıyorum, bu ülkenin bir vatandaşı olarak şuna inanıyorum. Ne kadar üretirsek o kadar güçlüyüz. Artık böyle bir durumdayız. O nedenle üretimi artırmamız lazım. Üretimi artırmak istihdamdan da sorumlu olan bir belediye başkanı olarak istihdama da katkı sağlamak demektir. Ve bu şehre yatırım getirmek demektir. Bu şehrin turizmine o yakalanan ivmeyi ileriye taşımak gibi görevlerimiz, sorumluluklarımız var. Belki uluslararası arenada şehrin tanıtımı konusunda şehre gelen, şehre gelmeye meyyal olan ülkelere de ziyaretler yapıp birazcık daha bu işi proaktif bir şekilde yönetmek. Ama bu şehre gelen misafirlere de daha profesyonel bir yaklaşımla beraber yaklaşmak ve bu şehrin ekonomik girdisini artırmak gibi bir yükümlülüğümüz de var. Bunu da inşallah ifa edeceğiz. Bu konuların teferruatlarını inşallah kıymetli basınımızla beraber, kıymetli il başkanımızla hazırlayacağımız bu projeksiyonu ve projeleri hep beraber inşallah ilçe belediye başkanı adaylarımız da ilan edildikten sonra hep beraberce şehrimize sunacağız. Ben iki dönem belediye başkanlığı yapıyorum. İkinci dönemi tamamlıyoruz. Şimdi bu adaylık süreçlerinden dolayı yapamadım. Basınımız bilir. Her yıl, her dönem biz şunları söz vermiştik. Söz verdiğimiz tarih ve kitapçıkla şunları yapabildik, şunları yapamadık diye kendi karnemi kendim ifade ediyorum. Her şeyi yaptık, öyle bir şey yok. Şunları yaptık, şunları yapamadık. Samimiyetle beraber bunu halkımızla, vatandaşlığımızla paylaştığımız zaman, samimiyet üzerine kurguladığınız zaman o eksikliğinizi de vatandaşınız görüyor ve onu absorbe edebiliyor. O nedenle yaptıklarımızla, yapacaklarımızla inşallah bu şehri daha çok güzelleştirmeye, bu şehri daha yaşanabilir, yaşama sebeplerini daha çok artıran bir anlayışı hep beraber inşallah ortaya koyacağız. İki cümleyle genel itibariyle de bir hissiyatımı ve düşüncelerimi paylaşmak istiyorum. Biz 14 ve 28 Mayıs seçimlerinde hamdolsun başta Cumhurbaşkanımızı yeniden Cumhurbaşkanı olarak ama parlamentoda da Cumhur İttifakı olarak çoğunlukla beraber muzaffer olduk, seçimleri kazandık. İnşallah 14-28 Mayıs seçimlerini tescil edecek ve tahkim edecek seçim de bu seçim olacak. O nedenle ben buradan bütün teşkilatımla beraber, teşkilatımın gücünü hissederek bütün Trabzonlu hemşehrilerimle paylaşmak istiyorum.
Siyaset biraz güç alma işidir de arkadaşlar. Arkanızdaki gücü ne kadar hissederseniz kendinizi o kadar daha iyi ifade edip o kadar daha iyi yansıtırsınız ama o kadar da daha iyi talep edersiniz. Bu işler biraz böyle. O nedenle Trabzonlu hemşehrilerimden bu manada büyük bir güç istiyorum. O güçle beraber inşallah ve belki de kıymetli başkanımın dediği gibi hedef koyduk. İlk üçe gireceğiz diye. Bunu Cumhurbaşkanımızla da paylaştık. Dereceye girerek alacağımız sonuçla inşallah bu güzel kadim şehrimize daha güzel hizmetler yapacağız.
Birinci olacağız başkanım, birinci olacağız inşallah.
Bunun inancı ve gayretindeyiz. Evvelki sene şu sözü söylemiştim. Trabzonspor'umuz şampiyon olacak demiştim. Çok şükür şampiyonluğu gördük, yaşadık. Ama ondan sonraki seçimde de AK Partimiz şampiyon olacak demiştik. Cumhurbaşkanımızla beraber yeniden şampiyon olduk. Şimdi de Trabzon Büyükşehir Belediyesi ve ilçe belediyelerimizle beraber 18 ilçe belediyemizle beraber Cumhur İttifakımızla birlikte yine yeniden şampiyon olacağız inşallah.
Adam gibi adam, yolun açık olsun. Ahmet Başkan, Ahmet Başkan.
Çok teşekkür ediyorum.
Adam gibi adam, yolun açık olsun. Ahmet Başkan, Ahmet Başkan.
Çok teşekkür ediyorum. Bir söz daha, bir sözüm daha var değerli arkadaşlar.
Şampiyon Ahmet Metin Genç Başkan.
O da şu. İnşallah şu anda dünya yeryüzü çok kötü bir sınav veriyor. Akşamları televizyona bakamaz hale geldik. İnsan olarak insanlıktan utanır hale geldik. İnsanlığın hukukunu temin etmekle mükellef olan Birleşmiş Milletler maalesef 5 hegemonya gücün tahakkümü altında yerle yeksan olmuştur. O nedenle ülkemizin umudu 21. yüzyılda Türkiye yüzyılı olarak bu ülkeyi daha da şaha kaldıracak olan kutlu lider milletimizin umudu, aynı zamanda alemin İslam aleminin umudu olan Recep Tayyip Erdoğan şu anda bunun da ötesinde bize göre insanlığın umudu olmuştur. Eğer bir Yahudi kadın kendi devletinden medet ummuyor, Amerika Birleşik Devletleri denen o katil İsrail terör devletini destekleyen devletten medet ummuyor.
Farklı inanca mensup Müslüman bir ülkenin liderinden Recep Tayyip Erdoğan'dan medet umup evladının kurtarılması için benim Cumhurbaşkanımdan medet umuyorsa bu seçim sadece bir yerel seçim değildir. Onun ötesinde bir seçimdir ve bu seçimde AK Parti'mize ve Cumhur İttifakımıza alacağımız, kazandıracağımız her oy aynı zamanda Cumhurbaşkanımızın Recep Tayyip Erdoğan'ın uluslararası arenadaki sesine ses, sözüne söz, eline kuvvet demektir. Böyle bakmamız lazım.
Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep Tayyip Erdoğan, Recep.
İnşallah, İnşallah ecdadımızın yaptığı gibi şu anda yeniden küllerinden doğan asaletli Türk milleti Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde bu vazifeyi de bütün yeryüzüne şumul eden bir şekilde bir hakkın ifa edecek. İnsana ve insanlığa ait değerleri inancına, etnik kökenine bakmaksızın inancından ve medeniyetinden aldığı güçle bir hakkın ifa edecek. O nedenlerle de bu seçimde çok çok daha fazla, çok çok daha büyük bir netice inşallah hep beraber alacağız diyorum. Sözlerimi nihayetlendiriyorum. Buraya bu güzel günde teşrif eden bütün dava arkadaşlarıma, yol arkadaşlarıma, il başkanım nezdinde şükranlarımı sunuyorum. Ve siyaset tabii fedakarlık isteyen bir iş. Kolay işler değil arkadaşlar. O fedakarlığı partimizin kuruluşundan itibaren bizim için kıymetli ailemiz, başta sevgili eşim olmak üzere kıymetli aileme buradan şükranlarımı, çünkü zamandan, mekandan ayrılıyorsunuz, kopuyorsunuz, koşturuyorsunuz. Ancak inancımızın da gereği odur ki insanların en hayırlısı hizmet etmeyi de Allah nasip ederse yapabilirsiniz. Bu böyle bir şey. İnsanların en hayırlısı Allah'ın eşrefi mahlukat olarak yarattığı insana hizmet edebilmektir. Bu manada bizler için fedakarlık yapan herkese de teşekkürlerimi ifade ediyorum. Ak Teşkilatımızı bir kez daha kucaklıyorum. İnşallah şampiyon bir sonuçla 31 Mart için yola devam diyoruz. Hepinize saygılarımı sunuyorum. Sağ olun, var olun.